Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'a oy verin. Ekmeleddin Bey'e oy vermeyin de.
Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değerlerine bağlı nesillerin yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık.
Hoca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarı'nda başlattığı hizmetin bugün dünyanın dört bir yanında yayılmış olmasını görmekten büyük bir
Hoşgörünün, diyaloğun, barışın simgesi, değerli büyüğümüz, bu işin değerli mimarı Fethullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Bu vizyonu ortaya koyan Hoca Efendi'ye de saygılarımı
Yetişmesi için hizmetini yapıyor. Her şeyi de açık. Devletin denetimi, gözetimi altında açık.
Hoca Efendi'nin İzmir Kestane Pazarı'nda başlattığı hizmetin bugün dünyanın dört bir yanında yayılmış
Sevmezsiniz. Değerli bir insandır, bilge bir insandır. Bu ülkenin milli ve manevi değer
Beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurda. Şimdi dinlediğim tüm şarkılarda.